Biraz yapması zor. Onu oraya attınız.
Nasıl oldu zaten.
Hı?
Nasıl oldu?
Ay, bak nerelerden nerelerden geçiyorum.
Hı? Yapabilecek misin? Değil mi?
Vallahi şimdi devamlı video izleyerek yapıyorum her şeyi de.
Konuştu.
Tabii canlısını görmek daha güzel. Ay evet, o zaten. <laughs> Zincir gibi oldu.
Göster kızım.
Teşekkür ederiz Kemal Bey.
Aynen.
Ellerinize sağlık.
Rica ederim.
Kemal Hoca bir şey söyleyeyim. Kemal. Genç kızlarımız erken yaşta saçlarını boyalamasın diyoruz.
Boyasın.
Bu konuda yok, boyalamasın diyorum hocam.
Boyasın, boyasın.
Bir uzman olarak diyorum.
Boyamasını böyle takabilir.
Ama ben bir gazeteciyim.
Hayır hayır.
Boyasın, renklensin.
Bir boya üreticisiyim. Boya satıyorum. Genç kızlarımız erken yaşta kesinlikle boya efendim kullanmasın.
Ha?
Sayın uzmanım, alışmasınlar.
Alırsın bak burada ne yaptık biz.
Yaptı da bence hiç alışmasınlar.
Şunu peki şu çıkmaz mı? Şuraya bir tane şey yok mu? Bir...
Hayır, o zaten özelliği orada.
Hı.
Salaş olmaz. Ben sadece gösterdim öyle.
Kemal hocamız burada da kendi şeklini gösterdi. Kızımız yüzünü göstermeden.
Beğendin mi bak? Ayna var mı?
Kemal Bey, teşekkür ediyoruz.
Bir gösterelim.
Ayna var.
Çok sağ olun.
Evet arkadaşlar.
Güzel bilgiler aldım.
Baktın mı?
Güzel.
Kemal Ustam, dediğimiz gibi Kemal Ustam, saç boyası kızlarımız erken boyalamasın.
Sen taktıracak mısın? Ben bunları taktırayım mı?
Biz ne yaptık?
Biliyorum biliyorum. Yok, ben şey olarak diyorum.
Aynen.
Hani biraz prensip olarak diyorum ben.
Saçı boyamadan da renklendirdim.
Bir boya uzmanıyım.
Boyamadan da renklendirme yapılabilir.
Tabii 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 efendim. Ama tabii bu arası da hangi boya olacak efendim? Pormix değil hocam benim.
Formix.
Sen
Pormix boya, evet.
Tek markamız.
taktıracak mısın?